Bugün birçok yerde Hasan el Benna'nın güzel sözlerini okuyacağız. Onun gençlere olan tavsiyelerini maddeler halinde göreceğiz. Birincisi şudur: şartlar ne olursa olsun ezanı duyduğunuzda ayağa kalkın. İnşallah bütün genç kardeşlerimiz bu güzel çağrıya icabet ederler ve ömürlerinin sonuna kadar şartlar ne olursa olsun ezan okunduğunda namaz için ayağa kalkmaya gayret edenlerden olurlar. Biz ise bugün sizlere bir hatırayı paylaşmak istiyoruz. Yaz aylarında, cuma sabahlarında Hasan el Benna sabah ezanını okuması için müezzini uyandırırmış. O güzel zaman diliminde Nil Nehri'nin kenarına gider, bir taraftan ezanı dinler, bir taraftan da o ezan vesilesiyle uyanan, mescide giden Müslümanları gördükçe şöyle bir cennet hayali kurarmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hayırlı amele vesile olanın da ondan hissedar olacağını buyurduğu için Hasan el Benna da mescide giden her bir Müslüman için onların sevabından hissedar olduğunu düşünüp bu şekilde bir cennet hayali kurarmış. Ezan bittikten sonra mescide gittiğinde ise onun mutluluğunu katlayan şuna şahit olurmuş. Mescide gittiğinde en küçük yaşta kendini görürmüş. Hasan el-Benna'yı hayırla yad ederken bir taraftan da şu soruyu soralım. Bizim de böyle cennet hayallerimiz var mı? Ezan okunurken ortamın sessizleşmesini sağlamak, ezana hürmet edilmesini sağlamak, buna vesile olmak, ezanla birlikte ortamda insanları namaza davet etmek, camiye davet etmek ve onların inşallah sevaplarından hissedar olmak gibi bir cennet hayalimiz var mı?